Merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız bir tane yumurta göstermiştim size, şu kadarcık. İşte onun içinden çıkan yavruyu göstereceğim arkadaşlar. Göstermeden önce kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir de beğenin. Beğenin. Arkadaşlar bugün benim e, okulumdan testim var. O yüzden sabah çekiyorum bu videoyu. Akşam çekemeyeceğim. Yarın yarın size bir video göndereceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi geçelim kuşlarımızı göstermeyi. Evet arkadaşlar, geçtik kuşlarımızı göstermeye. Annem böyle bir park yaptı onlara. Şimdi yavru kuşu gösteriyorum. Hazır mısınız? Hatırlarsanız civciv beslemiştik arkadaşlar. Ama ah! Telefon düşüyor, bir dakika. Yukarıda oldu. İşte yavru kuşumuz bu. Ah, nereye uçuyor? Bir dakika arkadaşlar. Şşt. Kavga etmeyin. İşte bu da annemiz. Hadi, şimdi soracaksınız ki bunun erkek erkek şeyi nerede? Erkek yani kocası nerede diye soracaksanız. Onu onu arkadaşlar o öldü. Artık nereden bileyim, bir tane böyle mavi kuşumuz vardı ama gitti, uçtu. Pencereden kaçtı. İşte bu da onun yavrusu, erkek çıktı arkadaşlar. Bu bunun annesi. Bu kızdır arkadaşlar. Bu erkek. Neden? Çünkü babasına çekmiş ama babası kaçtı. Bunun altı kanadı yarıldı arkadaşlar. Neden sorarsanız diğerki videoda civciv göstermiştim hatırlarsanız. Hatırlamıyorsanız oradaki bas kartoncat diye yazıp oradaki böyle civciv butonuna basın ve orada görürsünüz. İşte bu kanadını yardı arkadaşlar. Civciv kanadını yardı bunun altındaki. Kan, bak burnu kanıyor. Gösteremiyorum. Bir dakika ben yakınlaştırayım biraz da. Uçmazlar, uçmazsa göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika gel. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi göstereceğim burnunu size. Bu bu bizim kızımız anne. Bu da kendi çocuğu. Ama bunun tek gözü yok. Nereye gidiyor? Neyse bizim kuşu gösterelim. Bak burnu kanıyor arkadaşlar. Diğer taraftan kanıyor. Bakın. Bekle.
Gösteremiyorum arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter, yoksa uçacaklar. Ya bu bizim cicimiz. Bir civcivi göstereyim size. Evet arkadaşlar. Bu da civcivimiz. Bu saldırıyor mavi kuşa. Ben biliyorum. Arkadaşlar geçerken masaya ayağımı vurdum. Şu an çok acıyor. <laughs> Ben burada videoyu bitiriyorum. Çünkü ayağıma yara bandı vuracağım. Ah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Hoşça kalın ve bay bay.